Kızım konuş, ne oldu? Yağmur sınav geçemedi. Ne? Sınavı mı geçemedi? Evet. Sen ne aldın bakayım, ver şunu. Almışsın. O niye geçememiş? Sen geçebilmişsin. O niye geçememiş? Bekle be. Anne ne olur girme ya. Zaten çok üzgün. Ona da kızarsan daha da üzülür. Üzülsün. Üzülsün kızım. Üzülmesi gerekiyor ya. Nasıl geçemez sınavı ya? Sen niye geçiyorsun da o geçemiyor? Anne. Zaten istediği her şeyi veriyoruz. Ondan bir şey bile istemiyoruz. Niye geçemiyormuş? Kızım aç şu kapıyı. Aç şunu diyorum. Açmayacağım. <laughs> Aç diyorum. Niye geçememişsin sen sınavı? Bu ne? Kızım bu ne, bu ne? Bu ne? Niye Damla geçti de sen geçemedin? Onu söyleyebilir misin bana? Anne dur. Damla sen karışma. Ben sadece bunu anlamıyorum. Niye Damla geçti de sen geçemedin? Ya senden tek istediğimiz çalışman. Niye Damla geçiyor da sen geçemiyorsun? Anne beni karşılaştırma. Karşılaştırırım. Şu kağıtta var ya. Al. Al. Anne ne yaptın? Al şunu. Hı. Of. Çık odamdan, çık. Tamam. Çıkıyorum. Ben geldim. Kızım Damla ne oldu? Niye böyle üzgünsün? Sınavı geçemedin mi yoksa? Baba şey... Hayır. Kızın Damla geçti de Yağmur geçemedi. Ne? Ne diyorsun sen? Evet öyle oldu. Niye geçememiş? Bilmiyorum. Damla geçti ama kendisi geçememiş. Zaten kendisi çalışmayı sevmiyor. Bunu biliyorum ben zaten. Ay. Gidip onunla konuşacağım. Yağmur bir de uyuyorsun değil mi? Kalk. Baba. Annen bana söyledi. Niye geçememişsin sınavı? Niye geçemedin diyorum. Niye niye? Ha, Damla geçmiş, sen niye geçemedin? Ya Damla deme artık. Bıktım. Neyse. Sana bir şey demiyorum. Artık en kötü üniversiteye gidersin yani. Bir üniversiteyi bulabilirsen tabii. Bulamazsın zaten.
Zaten işten yorgun geliyorum, bir de senle mi uğraşacağım? Ya Damla'dan bıktım artık ya, bıktım. Hep Damla, hep Damla daha iyi, hep Damla, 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 bıktım artık şu Damla'dan ya. Keşke ona araba çarpsa, ölüp gider ve ben böylece ölüp gider ve ben artık ondan kurtulurum ya. Keşke ölüp kurtulsam. İnşallah bir kere yolda giderken ona araba çarpar, ölür gider, ondan kurtulurum ya. Of. Ay gerçekten bıktım şu kızdan. Baba, anne ya, siz kızmasa mıydınız? Şimdi üzülmüştür. Kızım üzülsün. Üzülsün daha iyi. Allah'ım ya. Zaten ben yorgunum, işim var. Neyse benim biraz çalışmam gerekiyor. Ay, kızım hadi sen git yemek ye. Benle baban yemek yemeyeceğiz. Yok anne, ben de yemek yemek istemiyorum. Yok kızım, sen git yemeğini ye. Tamam. Bir sonraki gün. Aa, bu eşyalar ne? Ay, bunlar benim istediğim eşyalar. Üf, sessiz duramaz mısın? Yağmur baksana. Üf, ne oldu? Şunlara bak. Bunlar ne? Benim istediğim eşyalar. Ha. Bunlar nereden geldi? Bilmiyorum ki. Anneme soracağım. Ay, çok güzel bir de bitki varmış. Bir de çok güzel bir çanta buldum. Hepsi de benim en sevdiğim renkte. Hemen anneme sorayım. Günaydın anne. Günaydın kızım. Benim yatağımın önündeki eşyalar ne? Onlar benim ve babanın aldığı hediyeler. Peki kimin hediyeleri? Senin hediyelerin. Hepsi mi? Evet. Peki Yağmur'a niye yok? Çünkü Yağmur sınavı geçemedi ve terbiyesiz olmaya başlamış. O yüzden ona hediye yok. Ama anne böyle şey olmaz mı ya? Yani bana aldığınız hediyeleri sevdi. Hayır kızım, ona da bir şey vermen yasak. Tamam. Hadi sen git eşyalarını falan düzenle. Sonra git kahvaltını yap. Bu sefer kim bizimle kahvaltı yapacak biliyor musun? Kim? Baban. Baban burada mı? Evet kızım, babam burada. Salonda çalışıyor. Tamam anne. Ay, vallahi akıllı bir kız ama keşke Yağmur onun gibi olsa. Neyse. Bu eşyalar neymiş? Babamın ve annemin bana aldığı eşyalar. Sana mı? Niye sana alıyorlar? Bilmiyorum. Hem sen bu kıyafetle mi uyudun? Seni ilgilendirmiyor.
Niye sinirlendi ki? Ve bir gün... Yağmur. Ne oldu? Ya sana bir şey soracaktım. Sor. Benimle böyle yürüyüşe çıkmaya ne dersin? Seninle mi? Evet. Hayır. Hadi ama ne olur. Ve ben senden özür dilerim. Senin suçun yok. O zaman niye benden küstün? Uf. Damla. Tamam Yağmur, tamam. Hadi ne olur ya, benimle git ne olur. Ben çok sıkıldım. Ve tek başıma gitmek istemiyorum. Hadi ne olur benimle gel. Dondurma yeriz. Her şeyi ben sana ısmarlarım ne olur. Tamam. Tamam geliyorum. Tamam, çok ısrar etme. Yes, teşekkürler. Cüzdanı alayım. Hadi gel gidelim. Of, keşke seninle gelmeseydim. Niyeymiş o? Çünkü sen çok sıkıcısın ya. Dondurmacı nerede? Ya biraz sonra orada oluruz ya. Biraz daha yürü. O arabanın nesi var ya? Niye böyle hızlı gidiyor? Ay ben nereden bileyim ya? Hadi gel. E tamam.